Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi Antalya merkeze çok yakın olan Güver Uçurumu'na götüreceğiz. Antalya'ya 15 kilometre mesafede Döşemealtı ilçesine bağlı Korkuteli yolundan kısa bir süre sonra Düzlerçamı Milli Parkı'na girerek ormanın içinden toprak ve virajlı yoldan kanyona ulaşabilirsiniz. Güzel havayı solumak için pencerelerinizi açmayı unutmayın. Kanyonda kızılçam, ardıç, meşe, keçi boynuzu, sakız ağacı ve funda gibi Akdeniz bitki örtüsünü görebilirsiniz. 2007 yılından bu yana tabiat parkı olan bölge yakın zamanda kesin korunacak hassas alan olarak ilan edilmiş. Ayrıca alageyik, dağ keçisi, karaca, tilki, tavşan, yaban domuzu, kartal, doğan gibi birçok canlı yaşamakta. Bolca oksijen depolayacağınız alanda gezerken yaban kekiği de toplayabilirsiniz. Kokusu gerçekten harika. Oldukça çeşitli bir yaban hayatı var ve şanslıysanız bizim karşımıza çıktığı gibi belki sizin de karşınıza bir yılanın gömleği ya da kendisi çıkabilir. Yaklaşık 2 kilometre uzunluğunda olan kanyon 30 metre genişlik ve 115 metre derinliğe sahip harika bir yer. Kanyon içerisinde gezmek mümkün olmadığından yukarıdan izleyerek doğanın içinde çam ağaçlarıyla gerçekten nefes alınabilecek çok güzel bir yer. Bölgenin jeolojik yapısından dolayı oldukça fazla kanyona sahip Antalya ve Güver Uçurumu da doğa severler için gerçekten ziyaret edilmesi gereken bir yer. Uçurumun içinde ufak bir akarsu akmakta ve bu su bundan önce yayınladığımız Kapuz Kanyonu ile birleşip daha sonra Konyaaltı'ndan denize dökülmekte.
Seyirlikte piknik yapabileceğiniz yerler de var. Güzel ve uzun vakit geçirip sükunet içinde dinlenip nefes alabileceğiniz bir doğa harikası. Tesiste alışveriş gibi imkanlar olmadığından burada vakit geçirmek isteyenlerin hazırlıklı gelmesinde fayda var. Güver Uçurumu da Kapuz Kanyonu gibi turizm açısından aynı diyebiliriz. Hala bakir ve böyle yerler arayanlar için saklı bir cennet. Konumu sebebiyle yaz sıcağında bile serinlik hissedebileceğiniz bir yer Güver Uçurumu. Çabuk üşüyenler tedbirli gitsin deriz. Ağaçların içinde uzun uzun keyifle yürüyebileceğiniz alanlar mevcut. Bisikletle de gelebilirsiniz ancak zorlu bir parkur. Bolca antrenmanlı olmak gerektiğini hatırlatalım. Fotoğraf çekmek isteyenler için güzel kareler mevcut. Ayrıca kendiniz için de selfie çekmek isterseniz aman dikkat, yükseklik başınızı döndürebilir, sıkıntı olmasın. Yine Saklıkent Kanyonu gibi doğa karşısında ne kadar küçüldüğümüzü görüyor ve hissediyorsunuz.
Kolay değil. Doğanın bu harikası en az 1 milyon yılda oluşuyor. Lütfen siz de onu koruyabilmek için azami gayreti gösterin ki nesiller boyunca bu güzellikten mahrum kalmayalım. Derdi büyüten sizin düşük direncinizdir. Bu güzelliği ortaya çıkarabilmek için milyonlarca yıllık sabra ihtiyaç varken derdimizi değil, ümidi büyütmek gerek diyelim. Yine tekrar ederek kapatalım. Doğada sadece ayak izinizi bırakın, çöpünüzü değil. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.